tvbolu.com.
İyisiniz başkanım.
Suriyeliler gidince iyi olacağız. Üzerine bir de Afganlar gidince harika olacak.
İnşallah vallahi biz de aynen öyle.
Evet.
Yani biz de sırayla bekliyoruz inşallah ya gitmelerini.
Evet. Ama arkadaşımızı Zafer Partisi'nin bu semtteki temsilcisi olarak atadım. Türk milletinin kutsal hazinesi olan Türkçemizi tabelamızda gururla muhafaza ettiniz ve Türk milletine olan saygınızdan dolayı Zafer Partisi'ne teşekkür ediyorum. Ne zaman daha iyi olacak biliyor musun? Bu Suriyeliler, Afganlar gittiğinde daha iyi olacak. Şimdi çocuklara böyle bir Türkiye bırakılır mıyız?
Ya şimdi
Bırakabilir miyiz?
ya bizim için bir sıkıntı yok ama bizim çocuklarımızın çocuklarında sıkıntı var.
Sizlerin desteğiyle. Evet. Hakikaten çok güçlü bir dip dalga var.
Buraya vermiyor zaten.
Ve vatandaş bıkmış artık. Ekonomik kriz, ekonomik krizi tetikleyen sığınmacılar ikisi iç içe geçmiş durumda. Ve şunu da görüyor, bunlar gitmeden bu ekonomik kriz aşılmaz. Ya bizim il başkanı seni çok seviyor.
Evet, sever başkanım.
Ya, <laughs> dedi ki Bolu'nun en meşhur berberi burada bizi getirdi.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
<laughs> Yollayacak mıyız bu Suriyelileri, Afganları vatanlarına?
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Tabelanızda gururla muhafaza ettiğiniz ve Türk milletine olan saygınızdan dolayı Zafer Partisi'ne teşekkür ederim.
tvbolu.com.